Herkese merhabalar. Bugünkü konumuzsa ayak siğilleri. Diğer tıbbi adıyla da plantar verruca. Peki ayak siğilleriyle ilgili neler bilmemiz gerekiyor? Bir kere her şeyden önce siğiller bulaşıcıdır. Kişinin kendi vücudunda veya kendisinden bir başkasına bulaştırması çok çok olasıdır. Peki ayak siğilleri neden oluyor? Ayak siğilleri bir virüsten dolayı bizim vücudumuza giriyorlar. Biliyorsunuz ki bunu pandemide çok öğrendik hepimiz. Siğillerdeki olduğu gibi bütün virüsler hiçbir zaman öldürülemiyor, tamamen yok edilemiyor, pasifize ediliyor. Şimdi bunlar için e, en önemli şey, genelde siğiller nasırlarla çok çok karıştırılır. En önemli şey önce analiz etmek. Bazen kişinin ayağında siğil oluyor ve bize geldiğinde benim ayağımda nasır var diye geliyor. Halbuki ayağındaki siğil. Bazen de ayağında bir nasır oluyor, siğil var bulaşır mı diye geliyor. Ayağındaki bunlar nasır ve siğil birbirine çok benziyor. Öncelikle en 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 önemli şey iyi bir analiz yapılması. Burada da gideceğiniz merkezin ve uzmanın deneyimli olması, iyi analiz yapması için sizi doğru yönlendirmesi ve doğru işlemler yapabilmesi için öncelikli olarak iyi analiz yapılacak değil mi? Burada hemfikiriz. Bunun için de neye ihtiyacımız var? Profesyonel bir uzmana ve deneyimli bir uzmana ihtiyacımız var. Peki siğiller için neler yapılabiliyor? Birçok uygulama var bununla alakalı. Sonsuza kadar siğillerle yaşamak zorunda değilsiniz ama ne kadar hızlı önlem alınırsa sizin için o kadar vücutta bulaşma veya bir başkasına bulaştırma olasılığını düşürmüş olursunuz. Ne yapıyoruz? Avrasya Ayak Sağlığı Merkezi'ni ziyaret ediyoruz. Ayağımızdaki siğil mi, nasır mı? Önce onu bir analiz ettiriyoruz. Ondan sonra burada kadromuzla beraber sizinle ilgili bir protokol hazırlıyoruz ve o protokoller esnasında yapılan uygulamalarla ayağınızdaki siğillerden sizi kurtarıyoruz. Sizler neler yapabilirsiniz? Bağışıklık sistemimizi güçlü tutacağız. Bağışıklık sistemimiz eğer bizim zayıfsa bu tarz virüsler çok daha kolay e, vücudumuzda konaklayabiliyorlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Hem immün sistem, bağışıklık sistemimiz hem de sinir sistemimizi güçlü tutacağız. Sıkıntılıysak, stresliysek, psikolojik olarak iyi bir dönemden geçmiyorsak siğiller ayağımızda çok daha kolay yerleşebiliyorlar veya bağışıklığımız düşükse, hastaysak o zaman yine virüsler için vücudumuz savunmasız kaldığı için bir giriş kapısı oluşturmuş oluyoruz. Peki, o yüzden ayağınızda siğiller varsa hiç ihmal etmiyoruz. Anında, kısa zamanda, burası çok önemli. Ne kadar erken görürsek o kadar erken müdahale ederiz. O kadar erken müdahale edersek de hızlı bir şekilde sizi siğillerinizden kurtarırız. Sevgiyle kalın.